Herkese selam arkadaşlar. Gene çılgın videoda sizlerle birlikteyiz. Bugün gördüğünüz üzere GTA San Andreas'ten yabancılık çekmeyeceğimiz bir karakter var. Lucian. <laughs> GTA San'dan fırlamış atletiyle birlikte sahaya geldi diyelim. Karşımızda onun ne oluyor lan? Karşımızda Vladimir var. Zorlu bir rakip. Bakalım nasıl olacak. Büyük ihtimal Kayn kırmızıdan başlıyor. Yok, kırmızıdan başlamıyormuş. Maviden başlıyor. Aa, minyon gitti lan. Lan nereye gittin minyon kardeş?
Bye bye.
Bu Vlad'ı biz yani kesemeyeceğiz gibi duruyor. Şöyle E ile takasımızı alalım. Yanlışla tüm şeylere bastım. Tamam. Bu Q'muzu adama vurdurmaya çalışıyoruz. İkinci Q başlayabilirim bu arada. Yine olmadı bu sefer. Abi arabayı kaçırdık ya. Şaka mı?
Senin kafanı sikeyim.
Minyonu kaçırmamak yani aslında adamı dürtmesem bile olur yani. Minyon kaçmasın bizim için okey yani. Ne oluyor? Biri geliyor bize. Reis derlendi ama.
Bir rakip art şampiyon art arda 3 normal saldırı ve vesayet ettiğinde yıldırım çakar gibi çak
Güzel.
ve atsam.
Aslında ne yapıyorsun lan? Çılgına bak sen.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Benim teleportum var. Base atıp teleportla gelebilirim buraya aslında da. Aslında biliyorsunuz böyle yapayım. Ben teleport avantajını şu an kullanayım ya.
Bak bizim oraya da gelebilirsin bak TP ile.
Gelemem şu an. Daha 14 değil ya. Kötü teleport olabilir aslında da biraz geç kaldık ya.
Ben şimdi
İlkini de atmam lazımdı. Ama enti. Sıkıntı yok şu anlık.
saatte sonra dayan ne kalsın? Kardeşim gel buraya. Hoş bulduk.
Aa, gank atma varmış bu elolarda. Yanlış söylemişiz. <laughs> Genel olarak araba minyonlarında base atarsanız sizin için daha iyi olur. Şimdi ben şu an bak 2 CS kaybedeceğim. Ulti attı. Tempo ulti olabilir. Pot basalım.
Aa!
Güzel. Tamam. Gayet güzel.
Nice.
Adam zaten falofoş oldu. Jarvan da Allah'tan güzel takip etti orayı.
Ejder.
Güzel. Jarvan'ımız fena değil. Ya free kill var. Adamı zaten bayağı bir dövüyorum. Kayn yok. Base atmam lazım. Kayn bir an kafamıza çıkarsa keserse bu bizim için iyi olmaz. Vlad'ı o kadar çok kestim ki adam çıldırdı çıldırdı.
Benim canlar çok az. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok.
Ulti multi atıyor.
Çok iyi. Güzel.
Uuu, Vlad kafayı yedi.
Biliyoruz oğlum.
Abi sakin. Vlad'ı gördünüz. Sakin. Sakin oynayacaksınız. Karşımda Vlad var deyip bam güm girmeyeceğiz. Vlad çünkü bu. Sakin oynadık. Adam çıldırdı. Sakinliğimize çıldırdı. Dakika CS alıyor zaten. Ona da çıldırdı. Patates oldu 0-3. Mental GG adamı şu an. Bir plep daha alıp buradan tüyeceğiz. Teleportum var. Çok problem değil o yüzden. Salak bana hasar vurduğunu düşünüyor da ben teleport atacağım. Çok da problem değil benim için. Şimdi Vlad sağa inebilir. O yüzden dikkat etmek lazım.
Adam üçlü kuvvet aldı ya.
Vlad'ın sağa inmesinin nedeni adamı ezdik. Mecbur sağa inecek. Evet. Büyük ihtimal abo Jarvan alacak o ya. Biraz problem şu an. Ana kaçtı mı? Çok iyi lan. Çok iyi lan. Helal. Jarvan güzel.
Helal lan Yusuf.
Ananı ya. Ultim attı o. Jarvan adam oyuna döndürdü. SS'i bıraktım ama Jarvan dinlemedi. Adam oyuna döndü. O yüzden biraz da dikkat etmem lazım şu an. Yani nedeni de şu, çünkü Jarvan'ın üstünde shotgun vardı büyük ihtimal. Ya da yok muydu, ben görmedim de. Beni de keserse şu an Vladimir oyuna döner yani. Comeback'i atar. O yüzden Vladimir'e ölmemem lazım benim. Evet. Şimdi ultim olayı attı. Ya erken attık ultiyi ama olsun. Adam korksun diye attım da korkmadı herhalde.
Yani adamı bayılttık, hızlandırması yok. Sıçrasının olmadığını bildiğim için adamı rahatça, gönül rahatlığıyla daldım.
Bak sen paşama ya.
Aha! Geldim geldim geldim.
Q'sunu da attı. Çıktım ben. Alırsın ikisini de. Aa, aman.
Ölme ölme ölme.
Neyse.
Bu salak niye base attı?
Kanka ben ADC'lere bir şey demiyorum. Ben normal kendime oynuyorum ya.
İyi yapıyor. Niye abi base attı ki o?
Amına koyayım hangisi sayayım ki? Adam beni bırakıp mid'e gidiyor. Adamın ormandan dönüp mid'e geçiyor mesela. Geri dönmesi gerekirken. Hem ejder hem kill. Onun hasar yemesi lazım kardeş. Böyle olmaz ya. Aa, neyse ki. Neyse ben de buldum. Taşıyor ya.
Sen yaz ona yaz. Kayısa'ya de ki şeye de mi fitleyeceğim? Vladimir'i de mi öldüreceksin de?
Bırak gitsin amına.
Yok kanka, Vlad'ı kastırmasın bari ya. <laughs> Ezreal'ı kastırdı bari. Bizim ormanda adam. Haberin olsun. Hepsi bizim ormanda.
Aa, bu kim lan?
Ultim var mı?
Var.
Güçlü herhalde abi. 2-6 giden adam çok vuruyor ya.
Keseriz.
Ben anlamadım ki. Mid'de toplantı var.
Gel keseriz onu.
Ağlama hadi oyna.
Var mı yardım?
Allah reis. Yanındayım. Aman. Ya. Ya Kaysa. Kaysa. Senin o oynayacağın oyunu sikeyim kanka.
Yatın oğlum hepiniz. Aha.
Gerçekten yani. Ya adam hala üstüme getiriyor ya.
Abi benim oynayış şaka mı? <laughs> Ya oğlum tek yemedi ya.
Yazık kafana.
Yok ya abi, Dominik şarttı ya. Biz yanlış yaptık. Hasar yemiyorlar yani. Yanlış yaptık. Dominik şarttı arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu? Hızlı ejder arkadaşlar hemen. Aslında teleportum var. Şu soloya gitsem, oraya tutsam. Yok ya. Yani siz atabilirsiniz de ben şu an harbi ben öldüm galiba. Var mı yardım?
Arkadaşlar, orada yalnızdım.
Ananı ya. Abi bak şans mans yok harbi diyorum. Oğlum ez atlasaydım.
Baktım bana mesela giriyor, miliyor, at ultiyi.
Ya yok orada ez atlasaydım öldüydü zaten ya.
Oğlum zaten öldü de sen biraz geç attın işte onu. Bence buradan çıkalım, burası kötü fikir. Oradan çıkar, ben giremem şu an oraya. Lan parılda diyor, vuruyor bayağı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Güzel oynadık da Lucian nerf'inden sonra bayağı bir güçsüzleşmiş ya. Oğlum alamet var.
Burada adam. Oğlum alameti niye bıraktın burada?
Abi onu dedik mi? Oha Kayn ölmedi mi?
Ya bizim bu ADC sikmek lazım.
Evet. Ya mesela 2-6 adamlar 6-9'a geldi amına. Ne oluyor oyuna? Güzel. Trinko. <laughs> Yine 50 CS bak. Dakika CS yapıyorduk düştük ha. Aman koyayım gene oyuna. İşte oyunda sürekli fight dönüyor, o yüzden düşüyoruz ya. Ya ben önde çok kalıyorum abi. Takım çünkü o support görevini yapmıyorlar. Emre sen ne çıktın? Abaset mi çıktın? Ultin de var. Dur bakalım. Ezreal'ı mesela uyandır.
Hop. Bir tuttursa keseceğiz.
Abo geldiler bunlar.
Ha? Çok güzel, çok güzel çıktık baba. Tertemiz çıktı ya. Güzel.
Bayağı güzel oynadık orayı.
Evet.
Ölmedik. Gayet güzel.
Vallahi ben yaptım.
Bir sen çık.
Lan base'imizi koyalım. Teleportum var. Takım ölmeye devam mı ediyor? Helal olsun lan takım. Avantajımızı dezavantajı nasıl çeviriyor görüyor musun? Adam adam bunlar ya. Başlatsam bunu. Kayn nerede geldi değil mi Kayn? O ne lan, totem var burada. Kanka biz çaldıracağız bu ejderi ya %90.
Ben nerede ki?
Ama helal lan sana.
Oo.
Lan içine girdi. Lan nereye gidiyor? Lan salak mı bu?
Ben,
Oğlum sakin ol lan.
<laughs> ben kaçmam lazım yoksa bana atlayacak ya. Neyse güzel.
Sana demedim ben. Şeye dedim de.
Ha tamam.
<laughs> Adamı götürüyor kanka. Bu arada şey ya şu an adam. Neydi bu? Kırmızı mı oluyor? İblis mi ne oluyor?
He çok vuruyor kardeş ya. Ben kaçar.
Kanka full can oldu lan adam. Ultiden sonra.
Ben baba kaçar hiç fark etmez.
Ne yapıyor Volibear?
<laughs>
Takım niye fitledi orada?
Peki Jarvan öldü. Amına koyayım bota bakar mısın ya? Ha sen de oradaymışsın. <laughs>
Ben botu pushluyorum abi, ne yapalım? Bak adamlar hepsi gitti.
Ben de soloya gidelim. Güzel güzel.
Asıl onların ölmemesi lazımdı orada da.
Ulan bu kim lan burada? <laughs>
Ananı sikim.
Kanka vuramadın sanki.
Ah be. Zorladık ya, çok zorladık. Buna gerek yoktu da işte, ne yapalım.
Ya adam olamadık ya, ne yapalım şimdi?
Can biçen yerine ebedi tercih edenler var. Ama işte mana olayı var. O biraz. Baksana bu adam niye hasar yemiyor kanka?
Ha. Mana için doğru item ya bence. Tamam.
Tabi lazım yani, o yüzden çıktık yani. Ezreal'ı şurada yakaladık. Yakalayamadık mı onu? Ananı sikim, duvara çarptım kafam. Oyunu satmadan kanka ne yapacağız?
Ölü ölü.
Voley yok.
Ben bota iniyorum.
Öldüm galiba. Tamam.
Çok iyi.
Kanka arkandan Jarvan geliyor. Jarvan. Yok mu yardım ya? Kanka sen ne yapıyorsun orada? Gelsene yardıma.
Kanka. Woohoo!
Gel, adamlar sana geliyor. Aha dojladık onu da.
Amına.
Uuu. Baba şov vakti. Hızlı tempo baron. Oğlum şuradan geçeyim lütfen ya. Heh. Aslında ultimi bile feda edebilirim şu an şöyle. Gayet güzel oğlum. Gayet güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tempo baronu bu işte. <laughs> Tempo. Hemen hızlı hızlı.
Hızlı baron.
Hızlı baron. Tempo baronu yani.
Ben soldan uçuyorum soldan.
Kanka sen support olduğunu unutma da. <laughs> Bizi koru yani.
Abi takımın lane itmek gibi bir şey yok ki.
Kanka yok işte.
Bot bizim base'e gelmiş. Solo bizim base'e gelmiş. Bizim takım mid'de takılıyor.
Burada bana 500 gold lazım. Sıçrası yok onun. Güzel. Hayaslar bayağı bir vuruyoruz. Sen öldün kanka.
Açtığım hava mis gibi. Bak siz oraya geçtiniz.
Ama sana ihtiyacımız vardı bizim. Ne oluyor bizim?
La çok vuruyor lan. Adam birisi.
Kanka oyun bitti.
Ya.
Kim var buralarda? Ananı sikim, sıçraya bak. Ah be, ah be. Ay <laughs> vallahi yedi.
Oy.
Lan şeye vur, şeye vur. Lan.
Lan. <laughs>
Ultiye bak amına koyayım.
Oğlum adamın içinden geçti gitti, gördün mü lan ultiyi?
<laughs>
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.